Orada Mehtap'la konuşuyorum.
Geldin ki?
Mehtap'la diyalogdayım. Mehtap'a yükselmişim. Sen oradan, Seda abla orada herkesin içinde bana yükseliyorsun, bana bağırıyorsun. Sen niye bana bağırıyorsun? Sen beni görüyorsun, ben böyle sinirliyim Mehtap'a karşı. Sen bana böyle bağırdığında ne olacak sence yani? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Cansel artık kızlar evinde sorun yaşamaktan korktuğu için
Haklısın abi. Sen haklısın abi.
Abi istemiyoruz artık. Sorun gerçekten hiçbirimiz istemiyoruz sorun yaşamak.
Sorun bitti. Sorun bitti. Geldi koridorda yüzüğü böyle attı. Böyle vermedi elime. Böyle şey adam akıllı da böyle bir şeyi. Aldı fırlattı. Ben şok oldum. Şok oldum. Yemin ediyorum şok oldum. Yani bizim bir diyalogumuz yok. Bizim bir kavgamız tartışmamız yok. Direkt Mehtap'la muhatabım ben. Bu raddeye geliyor. Yüzük atmaya kadar geliyor. Benim aklımda böyle hiçbir şey yok. Geliyor benim yüzüme atıyor o yüzüğü. Tamam mı? Yani sen böyle bir şeyden, daha bizim ikimizde arasında olmayan bir şeyden böyle gelip yüzüğü fırlatıyorsan abi kusura bakma da yarın öbür gün ne yapacağını bilemem yani.
Benim orada ağrıma giden şey, burada ben ona yükselmedim ilk. O bana yükseldi. İlk kimin yaptığı da önemli değil. Benim amacım onu sadece susturmaktı, kavga etmek değildi. Oraya gidince de Emre bana bir şey söyledi. Ben de Emre'ye bir şey söyledim. Orada Emre'ye laf sokmak amacıyla söyledim. Döndüm, Eser de bana misilleme yaptı. Emre'yi savundu bana. Ondan sonra sen beni hep kötü gösteriyorsun bilmem ne dedi. Sonra giderken en sonki tavrı sıkıldım bilmem ne dedi. Bile o anlık sinirle gittim, attım yüzüğü ben de, bu kadar yani. Çünkü gerçekten o çok sinirliydim. Şu anda da düşündükçe sinirleniyorum.
Var mı konuşacağınız bir şey?
Benim konuşacak bir şeyim yok Seda abla.
Senin Cansel?
Madem öyle benim de konuşacak bir şeyim yok.
Peki ne konuşulması gerekir sence bu durumda? Eser belli ki o yüzüğü o kadar kolay çıkarmandan şikayetçi.
O da kolay çıkardı.
Başkaydı mevzu ama.
Wow.
Ya ben bir anlık sinirle o yüzüğü...
Please be a little bit honest. Biraz.
Ya susar mısın? Ben o yüzüğü bir anlık sinirle çıkardım.
Tamam, susuyorum.
Ama olan oldu yani. Eser'in açıklamalarında gördük zaten.
Olan oldu, that's it. Okay, olan oldu. Ben yaptım, yaptım.
Evet, sen dedin that's it diye. Yani bitti bu kadar.
That's it baby. It's over. It is over. Let me tell you that.
Gerçekten mi Eser?
Oh yeah, for sure. Bunun geri dönüşü yok benim için.
Bitti diyorsun kesinlikle, öyle mi?
Böyle bir şeyi ben... No. It's
Ben de
Ama sebep yok.
unacceptable.
böyle bir şey kaldıramam. Ya yanında bana başkasına laf ettiren insanla ben de olamam.
Okay. All right.
Kusura bakma, yolun açık olsun senin.
Okay, wow.
Çocuklar bunlar çok basit sebepler değil mi böyle büyük bir aşk için? Bir şey yok ki ortada.
Ne oluyor ya, şaka mı?
Ortada bir şey yok zaten.
Yani hani bir şey yok. Çok ciddi bir sebep yok.
Bir şey var ya da yok.
Yani bir anlık kavga yükseldiniz diye böyle büyük bir aşkı hemen orada noktalamak mı gerekiyor? Bu kadar radikal olmak, sonuna kadar gitmek mi gerekiyor?
Büyük bir aşk olsa o kadar kolay vazgeçilmez zaten o anın sonrasında.
Yine geçemeyeceksiniz
O anın
Bu kadar kolay,
bence.
sonrasında mı?
bu kadar...
I'm sorry, bir saniye. Koridorda yüzüğü fırlatan yüzüme kim?
O an, o sinirle olan bir şeydi.
O sinirli olan, kusura bakma da bu hayatta her sinirle yaptığımız şeyin bedelini ödememiz lazım.
Onun sonrasında sen burada...
İş işten geçmiş oluyor Cansel'cim.
Tamam, senin için de aynı şey. Hepimiz sinirlendiğimizde hata yapıyoruz.
Tamam, sen bitirdin bu ilişkiyi, tamam mı? Sen zaten bu ilişkide zaten saygı yoktu. Sen o yüzüğü fırlattığında benim sıfır güvenim var zaten. That's it. Sevgi de yetmiyor. I'll always be there for you.
Tamam o zaman sevgin de yetmiyorsa bitsin gitsin. Senin zaten sen böyle bir insansın. Hemen vazgeçen bir insansın.
Okay, ben böyle bir insanım.
Benden hemen vazgeçen bir insana ihtiyacım yok.
Ben vazgeçen bir insanım. Ya biraz biraz saygılı ol ya.
Umarım ya sana bu saatten sonra saygılıyım.
Biraz yaşanmışlara saygın olsun.
Umarım mutlu olursun, tamam mı?
Tamam Cansel, tamam. Her neyse. Her neyse.
Umarım saygılı, sevgili bir ilişki yaşarsın.
Whatever.
Mutlu olursun.
Whatever. Thank you.
Hayatında başarılar, bu kadar.
Thank you.